Herkese merhabalar arkadaşlar. Ne Varsa Doğada Var kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Beni dünyanın her neresinde izliyorsanız hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün yine harika bir maske yapacağız arkadaşlar. Kırışıklıkları gidermek, sıkılaştırmak için Japon sırrı harika bir maske olacak. Ve yapım aşamasına başlıyoruz arkadaşlar. İlk malzememiz cildi beyazlatmada ve sıkılaştırmada etkili bir role sahip olan maydanoz olacak arkadaşlar. İkinci malzeme olarak bir salatalığa ihtiyacımız var. Öncelikle maydanozlarımızı güzelce yıkayıp doğrayacağız arkadaşlar. İkinci malzememiz salatalık. Salatalığımızı da aynı şekilde güzelce yıkayıp kabuğuyla birlikte doğrayacağız. Ve doğradığımız tüm malzemeleri bir karıştırıcıya alıyoruz. Üzerine küçük bir bardakla yaklaşık yüz milim kadar e, su ekliyoruz. Eğer evinizde varsa gül suyu da ekleyebilirsiniz. Ben e, normal su eklemeyi tercih ettim arkadaşlar. Siz kendi isteğinize göre gül suyu ya da normal su ekleyebilirsiniz. Ve tüm malzemeyi iyicene karıştırıyoruz. Daha sonra hazırlanan karışımı süzgeç yardımı ile bir tencereye süzüyoruz. Hazırladığımız bu maske C vitamini gibi önemli aydınlatıcı bileşikler içerdiğinden hiperpigmentasyonla mücadeleye yardımcı olur. Akne ve sivilce gibi sorunlarla savaşmaya yardımcı olur. Ciltteki gözenekleri temizler ve yağ salgılama süreçlerinin dengesini korur.
Hücre hasarını korur ve kolajen üretimini teşvik eder. Göz çevresindeki koyu halkaları azaltır. Ve şimdi maydanoz ve salatalık karışımının üzerine mısır nişastası ekliyoruz. Eğer evinizde mısır nişastası yok ise pirinç nişastası, patates nişastası veya beyaz un kullanabilirsiniz. iki tatlı kaşığı mısır nişastası ekliyoruz ve iyice karıştırıp ocağa alıyoruz. Bu karışımı hiç durmadan karıştırarak kısık ateşte kremsi bir kıvam elde edene kadar bekliyoruz arkadaşlar. Kremsi bir kıvam aldıktan sonra ocaktan alıyoruz. Hazırladığımız maskeyi bir kavanoza alıyoruz ve biraz soğumasını bekliyoruz. Bu maske yaralı cilt dokularının iyileşme sürecini destekler. Maskemize bir yemek kaşığı zeytinyağı ekliyoruz. Mutlaka soğuk sıkım zeytinyağı olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Ve ikinci malzemem E vitamini. Benim elimde küçük hap şeklinde olan kapsüller olmadığı için yarım çay kaşığı olarak ekliyorum. Eğer siz kapsül ekleyecekseniz bir kapsül yeterli. Ve son olarak maskemin içerisine birkaç farklı yağ ekleyeceğim arkadaşlar. Kendi cildime iyi gelen yağlardan. Siz de kendiniz için iyi gelen sevdiğiniz yağlardan ekleyebilirsiniz. Eğer evinizde mevcutsa. Yoksa eklemek zorunda değilsiniz. Bu maskenin ana bileşeni zeytinyağı ve E vitamini. Diğer yağları isteğe bağlı ekliyoruz arkadaşlar. İlk olarak iki üç damla kadar biberiye yağı ekliyorum. Sonra yine iki üç damla kadar Hint yağı ekliyorum. Ve son olarak defne tohumu yağı ekliyorum. Küçük küçük dudak kenarlarımda yaralar oluştu. Yaralara iyi geldiği için defne tohumu yağını da mutlaka ekliyorum. Tekrar söylüyorum, bu benim maskem için geçerli olan bir şey. Bu üç yağ cilt hücrelerini yeniler, doğal nemlendirici etki verir, akne ve sivilceleri önler, cildin kırışmasını engeller ve geciktirir ve ciltteki yara izlerinin iyileşmesine yardımcı olur. Tüm bu malzemeleri homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz.
Hazırladığımız bu kremi dolapta on gün boyunca saklayabilirsiniz. Peki nasıl kullanılır derseniz, yüzümüzü maskeyi kullanmadan önce yıkıyoruz ve temiz cildimize uyguluyoruz. Tüm yüzünüze, boynunuza, dekolte bölgenize ve ellerinize uygulayabilirsiniz. Bu maskeyi her gün uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir problem olmaz. İlk haftadan itibaren cildiniz gençleşmeye, kırışıklıklar ve ince çizgiler kaybolmaya başlayacaktır. Maskeyi yirmi dakika yüzümüzde beklettikten sonra yüzümüzü ılık suyla yıkıyoruz ve nemlendirici krem veya uygun bir yağ ile nemlendiriyoruz. Ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için zil butonunu aktif etmeyi unutmayın. Ayrıca çekmemi istediğiniz içerikleri ve video hakkında merak ettiklerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.